Siz hepiniz.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Kara geceler üzerime titreyen birçok söz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eşref Tek'in silahıyla arkadaşlar rekabetçiyle oynayacağız. Yanımda Miami var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi ilk başta bir deneyelim bakalım. Çık bakayım kapıdan. Kimse çıkmadı. Bomba da gelmedi diyecektim. Öldüm ben galiba. Ölmedim. Tamam, sıkıntı yok. Şuraya bir tane bombamızı atalım hocam. Adam geri mi kaçtı lan? Harbiden adam geri kaçmış ya da öldürmüşsünüz. Oy!
Evet. Harbi çok kötüyüm ben de.
Şu bir.
<laughs> Sesine bak.
Abi öldük ya. Neyse o vuruşumuzu attık abi. Sık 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 sık. Helal. Koşuyoruz lan, bitti bitti lan.
Abi de.
Zula kazandı.
İşte biat edeceksiniz bu şekilde. Ha. İyi oynuyorlar.
Hadi be. Gitmedi kafaya.
Aa!
Bir kişi kaldı.
Ah be, ona tam magnum çakacaktım ya.
Zula kazandı. İki kişi.
Iy. Yak sağ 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 lan sağ lan sağ lan.
Nerede?
Gri gri gri. Kör oldum.
Ah be.
Kör oldum.
Bir bir kasam var ya.
Kör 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 oldum.
Bir ve bir kalsın şurada.
Bunu denedik ya, çok enti gitti biliyor musun ama magnum vuruşları ya. A'ya giriyorlar. Lan baga girdim. Geldiler A'ya yakın.
Geldiler B'de ya. Kısadan B geldiler. Adamlar B yüksek mi?
Ya mal buradalar işte adamlar ya.
Bomba kuruldu.
Yok be ya yeter.
İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun?
Tek başınasın. İki kişi.
Lan! Ya pustun yeri
Nasıl ya?
Gladio kazandı.
sikeyim ya. Lan adam rushladı lan benden ya. Yardıma gelin artık ya.
Hani oğlum.
Ma adam aşağı atladı. Sarı kutu var.
Bir aşağı atladı. Nerede?
Sarı kutu.
Hayır ya. Şu an alttaydı en son.
Bu altta oynamayı seviyor. İbni Amer'de pusuyordur.
Oğlum onu yapıyor ya. Ne yap?
Gladio kazandı.
Ya şu, şu adam var ya, en başta gelsen benimle B'ye yardım etsen vuracağız şunu var ya.
Bombayı kur ve patlat.
Silahını deneme videosuydu. Normalde daha iyi vurmamız lazım ama işte herkes bir eşref tek olamıyor arkadaşlar.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Nerede lan?
İkinci mavi.
Sen kur.
Bomba kuruldu.
Helal.
Zula kazandı.
Sen kaldın.
O da koridora geçiyor. Onun canı az, canı az. Eşref Body'ye gider. Eşref Body. Lan Magnum sıksana.
Bir kişi kaldı.
Soldan gelecekti biz arkan.
Tek başınasın.
Laf dinlese ya. Bir canı var. Lan bir canı var bir. Helal be.
Zula kazandı.
Kafayı denedik de olmadı abi. Kafayı denedik de olmadı ya.
Bombayı kur ve patlat.
Şurada orada. Sağdaydı en son. Bizim basa dolaşacak muhtemelen.
Bomba kuruldu.
İzle beni izle.
Bizim basa. Altta.
Nerede?
Altta.
Beni izle. Eşref tek geliyor. Siz hepiniz.
Gene bizim basa dolaşmış.
Siz hepiniz Eşref tek geliyor arkadaşlar. Of! Kafa gitti ha.
Mal satma ya.
Kafa gitti ama. Site'da.
Çözüyor lan.
Çözüyor.
Çö
O kafaya gitmiştim aklım ya.
Ey, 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 ey.
Zula kazandı.
Silahın kötülüğü beni koparttı, koparttı.
Alt geldi bizim base alt mer.
Tek başınasın.
Ah, ona da dönüp bir tane koyaydım var ya.
Gladio kazandı.
M dört A bir öldü ha.
Bombayı kur ve patlat.
Geldi kapı yakın. Yakın var ha.
Ulan bir Eşref tek gelsin ya.
Hey hey hey.
Bak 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 bak.
Gladio kazandı.
İşte Mami bu oyun O E dolu Mami. O E dolu bu oyun. Ben sana diyorum abi bu oyunda çok O E var Mami.
Bombayı kur ve patlat.
Sen kaldın.
<sighs> Açalım şarkıyı ya. Gri yakın büyük ihtimalle. Hayır.
Bir kişi kaldı.
Sarı.
Zula kazandı.
Oğlum ben bu silahla hiç niye zoom alıp sıkmadım lan?
Aa bak izle, harekete bak, harekete bak.
Ben bu silahla niye hiç zoom alıp sıkmadım lan?
Maçı kazandın.
Neyse arkadaşlar.
Ar
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.